Ya Insta'daydım maç yüklenirken. Neydi? Amerika'da bir, bir şey çıktı karşıma. Fitness salonu mu ne? Abi sırf fitness salonu için canım çekti lan.
Minyonların harekete geçiyor.
Keşke dedim şu an orada olsaydım da yarın buraya kaydolsaydım. Çok güzel. O yüzden size bana on beş milyon American Dollar Bills gönderin. Ben gideyim oraya yerleşeyim, oraya kaydolayım arkadaşlar hemen. Canım fitness salonu çekti. Milletin canı işte orada yiyecek içecek görüyor.
Minyonlar harekete geçti.
Hamburgerler, onlar bunlar görüyor. Anladın mı? Birisi araba görüyor lan diyor ne kadar ucuz ben ona. Benim canım şu an orada fitness salonu çekti. O yüzden bana hemen bir on beş milyon dolarcık hemen atın. Ben paydos ondan sonra. Jetimle alıyorum. Vallahi bekliyorum. Bak vallahi bekliyorum. Aha buradayım. Ama Word. Çok iyi takas attık. Flash atacağım. Çok vuracak. Oh. Onu da flash aldık. Güzel. Level ikide keseriz muhtemelen arkadaşlar. Tamam.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin.
Tamam, katil timsah derler bana mahallede. Oğlum sen demin flash atmadın mı kanka? Attın.
Bir rakip katledildi.
E ne yapacağız seni?
Bir rakibi katlettin.
İkinciye gönderelim madem. Ne yapalım? Arkadaş yani. Canım fitness salonu çekti ya. Bir insan canı fitness salonu çeker mi?
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Benim çekti. Takasa bak. Yırtıcı karakter ya.
Bir rakip katledildi.
Şimdi şöyle bir yapsam ben.
Takımından biri katledildi.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Hmm, sıkıntı Arda'daymış lan. Takır takır kazanıyoruz şimdi Arda oğlum. Niye öyle oldu?
Aman vermiyor.
Ama bokunu çıkarttı artık kule. Gerçekten bokunu çıkarttı kuleye burada.
Biri katledildi.
Mid sıfır üç. Arkadaşlar şuna bir vurasım var. O kadar vurduk. Kule bize bir tane vurdu. Biz kazandık. Arkadaşlar sizler de sponsorum Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle fiyatları hızlıca gösteriyorum. Adro ben West'te oynuyorum. Nereden alacağım diyorsanız o da buradan E U seçip West'ten de R P alabiliyorsunuz. Valorant, P U B G Mobile oynuyorsanız burada yine kodlar var. Size zaten her şey var arkadaşlar. Aynı zamanda bittikçe yenisini açmak üzere çekilişler yapıyorlar. Burada yayıncılar var, R P, V P kodları var. Bizim de çekilişimiz burada. Buna da katılabilirsiniz. Link yorumda, video devam ediyor. Dalmayacağım böyle. Farm mı keseceksin sadece? Hadi. Dalmıyor. Bekledik arkadaşlar. Dalmıyor. Yükleri bitti. Mazbata on bir. Geleceğim yazmış. Kime yazdı acaba? Beyit'te yazıyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Bir rakibi katlettin.
Gel gel kanka.
İkide iki.
Nice bait. <laughs> Mazbata on bir çok komik bir adam ya. Irelia de full build olmuş arkadaşlar. Bence yine keseriz biz bunu. Sonra reset alırız.
Buraya kadar. Seriye bağladı.
Uçarak karşı ne yapabilir ki Irelia?
Rakip durdurulamıyor.
Varus full A P bu arada. Biraz bait atıyorum. Öleceğim sansın.
Tilt oldu şu an. İrelia'ya küfür geliyor. İrelia'ya bayağı küfür geliyor şu an. İrelia ben senin oynayacağın oyununla senin de. Az sonra şey yazılacak şimdi. İrelia tarafından. Seju rap küfür. Bu oyunun en zor challenge'ını sana söyleyeyim. Söyleme abi. Hiç yapamayız. Hiç. Şu an challenge'lık mentalimiz kalmadı. Hiç almayayım. on maç LoL oynama şeyi yapıyoruz yayında. Daha yedinci maçtayız. Bak mentalimiz takla atıyor. İnsanın canı fitness salonu çeker mi sence? Öyle bir haldeyiz yani, düşün.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam. İrelia'nın mentali bir tur daha takla attı.
Ezip geçiyor.
Adam ban yiyecek bu arada biraz daha kesersek. Oraya gidiyor bunun iş.
Bir rakip. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel yere kaçtık. Swain de okey yalnız ha.
Bir rakip katledildi. Kendini aştı.
Kule altı, kule üstü, kule içi. Hiç fark etmez.
Bir rakip katledildi.
Renata ne yapıyor? Geldin Renata. Ha, Varus gerçekten okey olmaya başladı. Şımarmasın bu, şımaracak gibi bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ama biraz daha yaşasam harbi diyorum daha da ölmezdim he.
Kulen yerle bir oldu. Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. Aman vermiyor.
Ben bunu da dayılarım ki.
Bir rakibi katlettin.
Ama biz katil timsah lakabını kolay kazanmadık. Oo.
Bir rakibi katlettin. Seriye bağladı.
Oo.
Takımından biri katledildi.
Okey.
Buraya.
Ya ultisi gelmese oynardım biliyor musunuz buraya?
İkiledi.
Tahripkar Atakan.
Bir rakibi katlettin.
Can az ya. Hemen atlıyorlar. Aa, mal Renekton diyorlar. Ultiye bir basıyorum. yedi yüz can geliyor abi. Renektonların sizi beyitlemesine izin vermeyin oğlum.
Takımından biri katledildi.
Timsah gözyaşı. Arkadaşlar. Timsah gözyaşı dediğimiz olay yani bu.
Bir rakibi katlettin.
Gel. Gel gel, şekil yapıyordunuz değil mi? Gel. Gel. Gel oğlum. Gelmeyin tamam.
Ya of. Yok mu şöyle bir merakın? Varus top farma falan. Yok galiba.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Yine oynuyorduk. Death Dance bitik olsa yine oynuyorduk. Topuk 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 Vlad kaç.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Güzel. Herkesi çıkartacak kral, az kaldı.
Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Buraya kadar.
Bu kadar.
Buraya kadar.
Bu kadar yani.
Rakip seri...
İyi bari kimse ölmedi.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Son nefesini
Yok. Çıkamadık artık. G G. Bunlara yapacak hiçbir şey yok.